Toy Gençlik Derneği. İsminin ritmini bul. Mavi ve turuncu renkli oyun hamurlarından yuvarlanarak yapılmış bir insan figürü gri zeminde belirdi.
Gençlik Çalışmaları Akademisi.
Yazısı soldan kayarak ortaya geldi. Baş, kol ve bacakları turuncu, gövdesi mavi renkli videolarda kolaylaştırıcı olarak adlandırılan figür tekrar belirdi. Figürün başında koni şeklinde bir başlık var.
İsminin ritmini bul. Katılımcıların birbirlerinin isimlerini öğrenmeleri amacıyla oynanabilecek bir tanışma oyunudur.
Beşi turuncu, beşi mavi renkli hamurdan on katılımcı figür üçgen şeklinde dizilerek bir araya geldi. Yukarıdan bakılan katılımcıların yanında bir analog saat var.
Kişi sayısı en az on kişi. Süre on beş dakika.
Kolaylaştırıcı ve katılımcılar bir çember oluşturdu.
Önce isimlerinizi yüksek sesle söyleyip ardından bir ritimle söyleyeceğiz. Örneğin ben Nurşen. Nur Nur Nur, Şen Şen Şen, Nurşen Nurşen.
Kolaylaştırıcı Nurşen'in üzerinde nota sembolleri yükseldi.
Sıra sizde.
Ben Alp. Ayağında gümüş alp alp, ince nakış gümüş alp alp.
Nota sembolleri mavi renkli katılımcı Alp'in tepesinde yükseldi.
Ben Feride. İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride.
Turuncu renkli katılımcı Feride'nin üzerinde notalar yükseldi. Katılımcılar dağılıp kayboldu. Karanlık. Kolaylaştırıcı tekrar geldi.
Kolaylaştırıcıya notlar. Tüm katılımcılar ismini ritimle söylediğinde oyun tamamlanır. İsimlerin ritimleri için şarkı veya tezahürat kullanılabilir.
Kolaylaştırıcı gitti.
Toy Gençlik Derneği Sabancı Vakfı Hibe Programı ile desteklenmiştir.
Beyaz zemindeki yazıların yanında derneğin petrol mavisi renkli koi balığı çizimli logosu var. Engelli erişimi w w w nokta sebeder nokta org.